Ee Ömer, beğendin mi mekanı?
Güzel güzel.
İyi oldu iyi. Sana da bir hoş geldin partisi yapamamıştım.
Vallahi abi seni böyle gülerken görmek ne güzel. Sonunda anlaştık galiba.
Dur bakalım, daha anlaşmadık. Ha? Bakacağız. Abicim.
Şöyle değil. Aa, evet. Ali. Dur ben bir Melek'i arayayım. Alo Melek. Kim burada bil bakalım. Ali, Ali. Evet oradayız. Bu iyiliğimi unutma ama. Tamam tamam merak etme sen. Gözüm üzerinde. Uçarak geldim bakıyorum.
Herhalde kızım neredeler? Şurada mı? Hadi gidelim hemen. İyi akşamlar.
Ya sen nereden çıktın kızım ya?
Beni gördüğüne pek sevinmedin galiba.
Çerkez sen mi haber verdin bunlara?
Abi abi, ne alakası var?
İstihbarat sağlam bakıyorum.
Evet. Ee, bu kibar beyler beni tanıştırmayı unuttu ama ben Melek.
Ömer ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
E bir buyur edin de muhabbet edelim artık.
Yok siz orada iyisiniz. Çok yakıştınız oraya. Orada kalın bence.
Saçların çok havalıymış.
Yok sağ ol ya. Bir elimizi çekelim, sakin olalım.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Kibar davransana bayanlara. Sen yabani misin? He? Kadın düşmanı mısın sen? <laughs>
Ya kızlar bir huzur verin ya. Erkek erkeğe takılmaya gelmişiz şuraya.
İyi tamam anladık anladık. Kovulduk yani. Ay. Ben seni evde bekliyorum.
Gel bakayım. Sen oteline git. Beni de bekleme tamam mı?
Nasıl?
Hadi.
Hadi. Hızlı bir şey yap.
Oğlum şaka bir yana. Yok mu oğlum senin manitan bir şeyin?
Abi Çerkes'i konuşturmayacak mıydık? Bana niye sordun şimdi?
Sıkar o biraz.
Bunun sevgilisi yok ha. Anlaşıldı bunun gerginliğinin sebebi. Çerkez. <laughs>
Abi yapmayın gözünüzü seveyim. İşten güçten fırsat vermiyorsunuz ki. Yani iş güçten dolayı olmuyor zaten.
İstersen onu da biz bulalım aslanım. Ha? Gerçi hangi kadın dayanır ki buna?
Abi gözünü seveyim öyle deme. Cesareti olan kadın dayanır merak etme.
Vay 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 bak güzel laf ettin ha.
E, iyi dedi. Hoş dedi. E bir de adres ver bakalım ha. Nerede o Cesur Hatun?
Yok ona ben karışmam abi. Arayacaksın kendin bulacaksın. Kusura bakma.
Vallahi ketum çocuksun. Yani böyle başını hep yerde. Güzel. Ama bu suskunluğunun sebebi çömezlikten değil. Başka bir şey var bunun altında.
Ya abi açıkçası benim bu işe başladığım dönem bayağı kötü bir döneme denk geldi. Böyle ummadığım bir sürü şey üst üste geldi diyeyim. Yani normalde de çok konuşan bir adam değilim. Yani anlatmakta zorluk çekiyorum ama böyle bir sürü kötü şey üst üste geldi diyeyim abi.
Vallahi derdini söyleyeceksin birader. Değil mi? Yani hiçbir şey yapamıyorsan açacaksın çeşmeyi, suya konuşacaksın.
Ya aslında ben son dönemde böyle acayip bir şey öğrendim ki böyle insanın sırtını dönüp de gidebileceği türden bir şey değil. E tabii serde erkeklik var sonuçta sizle çalışıyoruz. E belde silah. Meslek desem böyle sürekli <laughs> taş gibi olmamız lazım. Yoksa kaldırmıyor. Ya abi neyse ben uzatmayayım canınızı sıkarım. Ben uzun mevzu. Kafamda karışık dedim ya kusura bakmayın.
Tamam tamam sen zorlama kendini. Anlaşıldı zaten, zorlayınca çıkan bu. <laughs> Artık hazır olunca anlatırsın. Hadi bakalım şerefe.
Tamam değil.